Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri vechillahil azim ellezî mele'e erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. <clears throat> En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahil azim fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve Seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mislu zalike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Çok aziz kardeşlerim, Gülzâr-ı Sâmini Okumaları adı altındaki sohbetlerimiz uzun müddettir, yıllardır devam ediyor. Bir evvelki sohbetimizde Hazreti Pir'in ifadesiyle şöyle demiştik. Cenab-ı Hakk'ın rahmet hazineleri de, lütuf ve ihsan hazineleri de vardır. Gazap ve kahır ve celal hazineleri de vardır. Yani cennette de cehennemde de kim hangi amel işlerse onun yeri vardır. İsteyen celalini tercih eder, günah işler, küfür yapar, şirk yapar, nifak yapar. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Kim hangi kapının tokmağına elini uzatırsa o kapı ona açılır. Bir genç Tacur Rical adlı ünvanlı bir hanım annemiz var. Rabia Adeviye Kaddesehallahu sırrahul aziz annemize dedi ki, anacığım, Cenab-ı Hakk'ın kapısını çalanlara kapı açılır mı? Dedi ki, a benim canım, kapı kapanmamış ki açılsın. Yeter ki sen onun kapısına müracaat et. Ama hangi kapıya el uzattığını bileceksin. Onun için Hazreti Pir diyor ki, insan gerektir ki hangi hazinenin kapısını dövdüğünü bilsin. Bir de eğer Allah kapısını çalacaksa çalmanın usulünü de öğrensin. Dak edenler bab-ı hakkı ben diyor. Dak etmek demek dövmek demek Arapça. Kim Allah'ın kapısını çalar da ben derse içeriden onu reddederler. Derler ki Dak edenler babı hakkı ben diyor, reddolundu, sen değilsin ben diyor. İçeriden bu cevap gelir. Sen değilsin ben. Cenab-ı Hakk'a karşı sen demeye mecburuz. Ben diyenleri reddederler. Allah'a karşı ilk ben diyen İblis aleyhillanedir. Ene hayrun minhu dedi. Ben Adem'den hayırlıyım dedi. Cenab-ı Hak ona hayırlı mısın değil misin sorusunu sormadı. Niçin emrettiğim halde Adem'e secde etmedin dedi. Emir dil bilgisinde amirin sıfatıdır. Amirin emrini yapmamak, duymamak, kabul etmemek amiri tanımamaktır. Onun için insan hangi kapıyı çaldığını bilmeli. Lütfu ihsan hazinelerinin kapısını mı çalıyorsun yoksa cehennemin kapısını mı çalıyorsun? Daha belki sohbetlerimizde kardeşlerimize herkesin anlayacağı dille söyledik. Dedik ki Kur'an lisanında zulmün dört adı vardır. Küfür, şirk ve nifak. Evvela bunlar cehennemin ta kendisidir. Buraya Cenab-ı Hakk'ın rahmet kapısı kapalıdır. O kapı rahmet kapısı, bu üçe açılmaz. Geldik dördüncüye. Dördüncü müminlerde bulunabilir. Bulunmaması aliyülaladır. Yani günah işlememek. Cehenneme açılan dördüncü kapı günah kapısıdır. Gücümüzün yettiği kadar o kapıdan uzak duracağız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Adem ile Havva'yı yarattı ve her ikisine şöyle dedi. Yiyin, için ama ve la takraba hâzihi şecere. Bu ağaca yaklaşmayın. Yaklaşanlar o ağacın cazibesine tutulurlar. Onun için peki o ağaç nedir? O ağacın dalına elini uzatanlar soluğu cehennemde alırlar. Maddi olanları var, manevi olanları var. Dinimizin ana kaynağı dörttür. Kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyası, fukaha. Kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Sünnet Peygamberimizin gavli, fiili, takriri sünnetleridir. İcma-i ümmet, içtihada yetkili olan İslam alimlerinin İmam-ı Azam gibi, İmam Şafii gibi, İmam Malik gibi, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri gibi müçtehidin-i izamın, sahabe-i güzin hazaratının bir mesele, meselede ittifak etmelerine icma-i ümmet denilir. Bir de bu üçünde bulunmamakla beraber karşımıza çıkan yeni hükümleri bu üçündeki ahkamdan birisine benzeterek hüküm veren ulemanın kanaatlarıdır. Bu dört ana kaynağı bilmek her Müslüman kadın ve erkeğe farzdır. İman gibidir. Bu dört ana kaynaktan Müçtehidin-i İzam Hazaratı bize ef'al-i mükellefini çıkarmışlar. Biz ona evvelden ahkam-ı şer'iyye derdik. Şimdi artık ef'al-i mükellefin diyorlar. Yani dinde sorumluluk çağına gelen insanın fiilleri. Bu dört ana kaynaktan sekiz hüküm çıkarmışlar. Bu sekiz hükmün adını söylüyorum. Bunu da bilmek her Müslüman kadın ve erkeğe farzdır. Lütfen her Müslüman manasıyla beraber öğrenip hayatında yaptığı şey farz mıdır, vacip midir, sünnet midir, müstehap mıdır, mübah mıdır, haram mıdır, mekruh mudur, müfsit midir? Bunlar ef'al-i mükellefin. Bu sekiz maddeden farz yapılacak, vacip yapılacak, sünnetler yapılacak, müstehapları gücümüzün yettiği kadar yapmaya gayret edeceğiz. Adam bunda ne var ki demeyeceğiz. Sevgili Peygamberimiz şu emri verdi. Ve la tahkiranne minel marufi şey'en. Maruftan en küçük bir şeyi bile hakir görme. Hiç belli olmaz. Senin nazarında küçücük kabul ettiğin zerre kadar bir amel. Bir yetimin başını okşadın. Bir kederlinin kederini kaldırdın. Bir gamlıya güler yüz gösterdin. Bir hastanın elinden tuttun. Bir borçlunun borçlunu ödedin gibi Müslümanın sırtında yük olan ne varsa onu kaldırıp bir Müslümanı sevindirdin. Hele sevindirdiklerin yetimler, dullar, garipler, yoksullar, acizler, miskinler olursa yeryüzünde bir miskin, bir yetim sevindi mi arş-ı alada bayram yapılır. Bir garip, bir yoksul, bir kimsesiz, bir yetim incindi mi arş-ı ala sallanır. Çaldığımız kapıya dikkat edeceğiz. Fahri Kainat Efendimiz şöyle emretmiş. Men qara'al babe velecce velecce. Yani kapıyı çalmaya devam edene hangi kapıyı çaldı, çaldıysa er geç o kapı kendisine açılır. İnsan hangi kapıyı döverse açılacak kapı odur. Cehennemin kapısını çalıp da cennete girmeyi ümit etmek ahmaklıktır. İçkidir, kumardır, zinadır, faizdir, yalandır, gıybettir, malayanidir. Yani bir Müslümanın yapmaması lazım gelen günahlardan bir tanesini yaparsan cehennemin kapısını çaldın ve cehennem sana açılır. Yaparsan diyorum. Yaptığın zaman birileri seni ikaz ederse, yapma yanlış yapıyorsun derse, sen doğru söylüyorsun, yapmamam lazımdı ama İnşallah bırakırım dersen, eh Cenab-ı Hak isterse affeder, isterse azap eder. Ama bazı haddini aşanların yaptığı gibi ne var bundaki dersen dinden çıkar, doğrudan cehenneme gidersin. En basit bir şey söyleyeyim. Devrimizde evine tavla malzemesi koymayan Müslümanlar azınlıkta kaldı. Müslümanın evinde tavlanın ne işi var? Farz-ı muhal karı koca karşılıklı oynuyorlar. Biri dedi ki ya ne yapıyorsunuz? Ya biz kumar oynamıyoruz. Ne var bundaki? Dinden çıkarlar. Onun için küfürle iman arasında bir perde vardır. O küfür iklimine yaklaşmamaya, günah semtine yaklaşmamaya aman dikkat, aman dikkat. Açarlar babı hakkı, gar eden taliplere ey hakkı. İsmail Hakkı veya İbrahim Hakkı Hazretlerinin sözüdür bu. Huda fettahtır elbette kalmaz bu kapı muğlak. Yani bir kimse Allah'ın rahmet kapısını, mağfiret kapısını, lütuf ve ihsan kapısını çalmaya devam ederse muhakkak surette ona da rahmet kapısı açılır. Hazaini lütfu ilahiyenin kapısı insan-ı kamildir ve kalbi mümindir. Bu cümleyi lütfen kırmızı kalemlerle yazıp cebinize koyun. Allah'ın lütuf ve kerem hazinesine açılan kapı ikidir diyor Hazret. Birisi öne almış, insan-ı kamildir demiş. Yunus'umuz tasavvuf sohbetlerine ilk başladığımız günden beri sık sık tekrar ettiğimiz bir şiiri var. Gel ey kardeş hakkı bulayım dersen bir kamil mürşide varmazsan olmaz diyor. Ve devam ediyor. Bir kamil mürşide varmadan yolu doğrultmak kolay değil. Ben yaşanmış bir olayı, bu meseleyi aydınlatmak için sizinle dertleşeyim. Niyazi Mısri, divanı İslam dünyasında en çok okunan tasavvuf şairlerimizden biridir. otuz yıl tahsil ilim etmiş. otuz yıl sonra evine dönmüş. Valide hanım demiş ki, hoca efendi otuz yıldır evde yoksun. Tenceremiz bakırlandı. Götür de bir kalaycıya kalaylasın. Peki hatun aldı tencereyi götürdü kuyumcuya. Evvelden yiğitler böyle çok idi. Yiğitlerin çok olduğu zamanlar yeryüzünde huzur olur, sevgi olur, bereket olur, edep olur, haya olur. Allah'ın rahmet yağmurları yağar. Azlar çok olur. Öyle bir dünya idi. Niyazi Mısri dedi ki usta benim tenceremi kalayla. Usta hiç başını kaldırmadan efendi tencereyi nasıl kalaylayayım dedi. Niyazi Mısri dedi ki usta ben kalaycı değilim. Herkesin tenceresini nasıl kalaylıyorsan benim tenceremi de öyle kalayla. Yok yok dedi, ben öyle demek istemedim. Ya ne demek istedin? Yani Niyazi Mısri gibi Sadece dışını mı kalaylayayım yoksa içini de kalaylayayım mı? Niyazi Mısır'ın dış kıyafetine baktı. Sardığı sarıktan, giydiği cübbeden ilmi bitirdiğinin işareti. Dışı büyük evliyaullah'a benziyor. Daha evvelki sohbetlerimde okudum. Peygamber Efendimiz şöyle emrediyor. Ebgadul huluk ilallahi teala men kâne sevbahu thiyâbel enbiya ve ameluhu amelel cebbarin. Allahu Zülcelal'ın kulları arasında en sevmediği insan dışı peygamberlere, alimlere benzeyen ama gönül dünyası, iç dünyası zalimlere, gafillere, cahillere benzeyenlerdir. Niyazi Mısri dışı tamamlamıştı ama benim bu sözümden ulema sınıfı kardeşlerimiz hiç alınmasınlar. Devrimizin ulemasında en tehlikeli hastalıklardan bir tanesi ulema sınıfına adım atanlarımız kendimizi hep cenneti alada zannediyoruz. Halbuki cenneti alaya açılan iki kapı söylüyor Hazreti Pir burada. Birisi insanı kamil, yani mürşidi kamil. İçiyle dışıyla insan olanlar. Ne diyor Mevlana'mız? Surete aldanma. İnsan olan herkese insan denilirse Ebu Cehil de insan olur, Muhammed de insan olur. Halbuki o nere, öbürsü nere? Ebu Cehil gibi olanlar dışı insana benzeyip de tavırları, gönülleri, ahlakı firavunlara benzeyenler evvela insan sınıfından değildir. İnsan sınıfına girmek için kelime-i şehadeti hem de uydum kalabalığa cinsinden değil, manasını doğru anlayarak söyleyeceksin. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben dilimle ikrar ederim, kalbimle tasdik ederim ki arz semada, dünyada ukbada ibadete layık ve müstahak mabud-ı zişan yoktur. İllallah, ancak Allah vardır. Ve yine ben dilimle şehadet, kalbimle tasdik ederim ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın hem kuludur hem de Resulüdür. Peki bitti mi? Bitmedi. Okula kaydolduk. Bundan sonra Müslümanlığımızı ispat etmemiz lazım. Kuru dava ile hakka gidilmez. Aşıkın gözünden kan geldi derler. Müslümanlar gibi yaşamamız lazım. Oturman, kalkman, konuşman, uyuman, yemen, içmen, yürümen, hayatın bütün safhası Muhammedleşecek. Muhammed olacak. Muhammed olmaya gayret edilecek. Niyazi Mısri Kalaycı'dan bu sözü duyunca tencereyi de bıraktı, çekti gitti. Nereye? Eşrefoğlu Rumi Hazretlerine. Dedi ki erşidni, beni irşad et. Zahiri ilmi bitirmişti ama gönül ilmi kitaplardan laf bellemekle, ayet ve hadis ezberlemekle değildir. Bir insanı kamilledir. Kur'an-ı Kerim'de Şifreleri var. Bakınız, bir şifreyle bitmeyecek olan bu sohbeti maksadımı anlattığımı düşünerek kapatayım. Babamız Adem ile Havva'ya Cenab-ı Hak tembih etmişti. Cennete koydu ikisini, yiyin, için, gezin, dolaşın ama bu ağaca yaklaşmayın dedi. Ama onları şeytan bir fırsatını buldu. Yalan yere yemin ederek kandırdı. Bu şecere-i hult'tur dedi. Bundan yediniz mi ebediyen cennette kalacaksınız. Güya kendi kendine Adem'in ayağını kaydırdı. Onlar da yediler, cennetten kovuldular. Tefsir kitaplarında değişik rivayetler var. Belki kırk sene, belki iki yüz sene, belki üç yüz sene aralıksız gözyaşları döküp şu duayı ettiler. Kala Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Dediler ki ikisi birlikte, Ya Rabbi biz bize yakışmayan bir şey yaptık. Yanlış bir şey yaptık. Senin bize yasak ettiğin şeyi yaptık. Bu bize yakışmadı. Nefsimize zulmettik. Kendi kendimize hakaret ettik. Eğer bizi affetmezsen, bize merhametinle muamele etmezsen biz mahvoluruz. Hem dünyamızını hem de ahiretini kaybetmiş zavallılardan oluruz. Ya Rabbi bizi bağışla. Gözyaşlarıyla secde yerlerini suladılar. üç yüz seneye çıkaranlar var. Bin senelik ömrün üç yüz senesi gözyaşıyla geçti ama af emri çıkmadı. Ne zaman çıktı? İnsan-ı kamile müracaat ettiler. Dediler ki ya Rabbi, kainatı yüzü hürmetine yarattığın sevgili Habibin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hürmetine, onun hanedan-ı ehli beyti hürmetine bizi bağışla dediler. Cenab-ı Hak da onları affetti. Bu bir. İkincisi, bir sonraki sohbetimizi aynı yerden başlatmak üzere yeryüzünde hangi mürşide giderseniz gidin, hangi gönül doktoruna, tabibel kulube giderseniz gidin, kalplerin hakiki doktoru asaleten Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ama ta kıyamete kadar her devirde gönüllerin, ruhların, akılların doktorları Evliyaullah'tır. Meşayih-i kiramdır. Ledün ilmine sahip olandır. Kalp ilmini öğrenenlerdir. Fahri Kainat Efendimiz bunu talim etmek üzere bize şöyle emretti. Ma sabballah ala sadri illa sabbebtuhu ala sadri Ebu Bekir. Yani Allah sineme ne döktüyse tamamını Ebu Bekir'in sinesine döktüm. Gönül ilmi, ledün ilmi, kalp ilmi kitap sayfalarından öğrenilen ilim değildir. Sineden sineye. Ve şu ayetle bitireyim. Kur'an Hakim'de bir ayeti kerimede Rabbimiz emrediyor. Ya eyyühellezine amenu. Ne büyük bir şeref.
Allah Celle Celaluhu bizimle konuşuyor ey iman edenler. Hemen kulağımızı vereceğiz, can kulağımızı. İttekullah, müttaki olun, takva sahibi olun, haramlardan kendinizi koruyun, Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılın. Yeter mi? Yetmez. Eğer yetseydi ayet burada biterdi. Ne diyor ayetin devamında? Ve kûnû mâ sâdikîn. Allah'ın salih kullarıyla beraber olun. Şuara suremizde babamız İbrahim Aleyhisselam'ın dilinden Cenab-ı Hak bu işin şifresini bize şu ayetle öğretiyor. Estaizu billah. Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin. Allah'ım bana hikmet ver. İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Allah'ım bana hikmet ver ve beni salihlere ilhak et. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak nebileri, sıddıkları, şehitleri ve salihleri methediyor. Bunların hayatlarının dışındaki hayatta tehlike vardır. Ve Peygamberimiz şu duayı öğretiyor. Allahümme mahşurna fi zümretis salihin. Allah'ım bizi salihler zümresinden haşret. Salihler gönüllerine sahip çıkanlardır. Peygamber Efendimizin bir amcazadesi var. Hazreti Abbas radıyallahu anh Efendimizin oğlu Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma. Ona sevgili Peygamberimiz seslendi. Ey genç, buraya gel. Sana bazı şeyler öğreteceğim. Buyur ya Resulallah. Efendimiz emretti ki ihfazillâhe yahfezke. Allah'ı muhafaza et, Allah seni muhafaza etsin. O ne demek? Allah'ın şeriatını, Kur'an-ı Hakîm'i, sünnet-i Muhammediye'yi hayatında yaşamaya gayret et. Yapamadıkların için estağfurullah de, Allah seni sevdiklerinin arasına kaydeder. Aziz kardeşlerim, aylarca üzerinde muhabbet edilecek bu sohbette iki şey söyledik. Birisi cenneti alaya, Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve ihsan kapılarına açılan kapı ikidir. Biri Allah'ın sevdikleri Evliyaullah, birisi de her müminin kendi kalbidir. Ben ömrüm vaaz kürsülerinde geçen bir garibim. Şuna inanıyorum. Cenab-ı Hakk'ı inadına inkar eden en azgın bir kafir bile yanlış bir şey yapacağı zaman bizzat Hazreti Allah onun kalbine seslenir. Yanlış yapıyorsun, yapma der. O kendi kendini dinlemezse ne vaizi dinler, ne Kur'an'ı dinler, ne dini ne de diyaneti dinler. Ama kendini dinleyen, kendi kalbinden gelen rahmani sesi dinleyen kurtuluşa erer. Cenab-ı Hak kalbine sahip olup kalbini eşkıyanın yağmasından kurtaran bahtiyarlardan olmayı cümlemize nasip ve müyesser eyleyip İbrahim Aleyhisselam'ın dediği gibi Rabbi hebli hükmen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi bana hikmet ver ve beni salihlere ilhak eyle. E hikmet nedir? Onu ben bilmiyorum ama ulema şöyle diyor. Evvela iman, sonra ilim, sonra salih amelden sonra müminlerin kalbine Cenab-ı Hakk'ın özel olarak kudret eliyle koyduğu ve eyyednâhu biruhul kudüs dediği ihlas cevheridir. Cenab-ı Hak o nimeti kazananlardan olmayı cümlemize lütfeylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.